Samsun programı kapsamında ilk olarak Atakum Belediyesi Özgecan Kadın Koordinasyon ve Sosyal Hizmet Merkezi'ni ziyaret eden eski Bakan Nimet Baş, burada merkezin faaliyetleri hakkında bilgi aldı. Özgecan Kadın Koordinasyon ve Sosyal Hizmet Merkezi Gönüllü Yöneticisi Fatma Taşçı'yı özellikle engelliler ve kadınlara yönelik çalışmalarından dolayı kutlayan Nimet Baş, merkez bünyesinde gerçekleştirilen kurslarda yapılan el emeği ürünleri çok beğendiğini dile getirdi. Özgecan Kadın Koordinasyon ve Sosyal Hizmet Merkezi ziyaretinin ardından Atakum Belediye Başkanı İshak Taşçı ile birlikte Çatalçam Sosyal Tesislerinde mahalle muhtarları ve din görevlilerinin katılımıyla gerçekleştirilen toplantıya katılan Nimet Baş, burada Çocuk Gelinler İstihdamla Büyüyor projesini anlattı. Atakum Belediye Başkanı İshak Taşçı ise konuşmasında projeden başarılı bir sonuç beklediklerini kaydederek, eğitimsizlik başta olmak üzere birçok etken yüzünden üzülerek görüyoruz ki çocuk yaştaki evlatlarımız gelin oluyor, damat oluyor. Bu durum beraberinde mağdur olmuş kız çocuklarını ve kadınlarımızı getiriyor. Yıllarca Milli Eğitim Bakanlığı yapmış ve bu anlamda önemli çalışmalar gerçekleştirmiş olan Geleceğin Eğitim Derneği Başkanı Nimet Baş, öncülüğünde gerçekleştirilen bu projeye Atakum Belediyesi olarak destekçisi oluyoruz. İlçemizde çocuk gelin sorununun önüne geçmek için biz de bu mücadelenin bir parçası oluyoruz. Herkesin bu konuda duyarlı olmasını istiyorum. Çocuk denilecek yaştaki yavrularımız gelin değil öğrenci olmalı dedi.